CRI Türk Haber.
CRI Türk Haber Merkezi'nden herkese iyi günler, haberleri sunuyoruz. Başbakan Binali Yıldırım, terörle mücadele Türkiye'nin beka mücadelesidir, varlık mücadelesidir. Terörün Türkiye'yi vesayet altına almasına asla izin vermeyeceğiz dedi. Başbakan Yıldırım, şehitlere Allah'tan rahmet, ailelerine ve millete başsağlığı, gaziler için acil şifa temennisinde bulundu. Başbakan Yıldırım, anayasa değişikliği teklifiyle rejim değişiyor iddialarıyla ilgili de bunları anlata anlata Sağır Sultan duydu. Herkes anladı ama Sayın Kılıçdaroğlu bir türlü anlamak istemiyor. Sayın Kılıçdaroğlu, Kemal Bey, Türkiye'nin rejimi belli, Cumhuriyet. 1923'te bedel ödedik, İstiklal Harbi'ni kazandık. Rejimimizi de değiştirdik, adını da Cumhuriyet koyduk. Ne değişiyor? Rejim değişikliği tarihte kalmıştır. 1923'te o mesele bitmiştir. Şimdi artık ihtiyaçlarımızı karşılayacak, icra gücü, istikrarı esas alan bir hükümet sisteminden bahsediyoruz dedi. Fırat Kalkanı Harekatı'nda şehit olan 14 askerin ailelerine acı haber ulaştı. Şehitlerden kimi geçen ay başında evlenmişti, kimi nişanlıydı. 3 ay sonra düğün yapmayı planlıyordu. Kimi ise babasını 3 ay önce kaybetmişti. Şehitler arkalarında acı dolu hikayeler ve gözyaşları bıraktı. Orta Ölçekli İşletmeleri Geliştirme ve Destekleme İdaresi Başkanlığı'nın Bartın İl Müdürü Abdurrahman Usta, dolandırıcıların KOSGEB'e kredi talebinde bulunan kişileri mesaj yöntemiyle dolandırmak istediğini belirtti. Dolandırıcıların KOSGEB kredisi talebinde bulunan kişilere mesaj atarak belirli ücretler talep ettiğini anlatan Usta, Ekonomi Koordinasyon toplantısında Başbakan Binali Yıldırım tarafından açıklanan KOBİ'lere verilecek kredi faiz desteğinden sonra kredi talebinde bulunan üyelerin cep telefonuna dolandırıcılar tarafından KOSGEB krediniz onaylandı, para yatırmanız gerekiyor gibi mesajlar geliyor. Bunlara itibar etmeyin diye konuştu. Rusya, Türkiye ve İran kısa süre önce Suriye'de ateşkesin genişletilmesi, insani yardımın artırılması, sivil tahliye koridorunun açılması gibi konularda görüş birliğine vardılar. Üç ülke, Suriye hükümeti ve muhalif güçler arasındaki ateşkes için arabuluculuk yapmaya hazır olduklarını açıkladı. Çin Başbakanı Li Keqiang, Almanya Başbakanı Angela Merkel'e Berlin'deki terör saldırısı dolayısıyla bir taziye mesajı gönderdi. Çin hükümeti adına önceki gün Berlin'deki bir Noel pazarına düzenlenen ve 12 kişinin ölümüne neden olan saldırıda hayatını kaybedenler için duydukları üzüntüyü dile getiren Li Keqiang, olayda yaşamını yitirenlerin yakınlarına başsağlığı dileğinde bulunduklarını belirtti. Suriye'nin kuzeyinde bulunan Halep Uluslararası Havaalanı yakın zamanda yeniden kullanıma açılacak.
8. Çin-İngiltere Stratejik Diyaloğu'nun sona ermesinin ardından Afganistan sorununa ilişkin bir açıklama yayınlandı. Açıklamada Çin ve İngiltere'nin Afganistan hükümeti ve halkına uzun vadeli destek verme taahhüdünde bulunduğunun altı çizildi. Avrupa Birliği Komisyonu terör finansmanlarına karşı çeşitli önlemlerin alınacağını açıkladı. Çin, dünya çapında karbondioksit gözlemi için kullanacağı uyduyu sabaha karşı başarıyla fırlattı. Fırlatma, Gobi Çölü'ndeki Jiuquan uydu merkezinden gerçekleşti. Uzun Yürüyüş 2D roketiyle uzaya gönderilen 620 kilo ağırlığındaki TanSat adlı uydu başarıyla yörüngesine oturdu.
CRI Türk Ekonomi.
Başbakan Yardımcısı Mehmet Şimşek, yapısal dönüşümün çok kritik olduğunu, Türkiye'nin çok ciddi yapısal sorunlarının aslında 2000'li yılların başında çözdüğünü söyledi. Türkiye'de büyük bölümü el sanatları ürünlerinin oluşturduğu kültürel mal ihracatı 5 yılda %120 artarak 8,2 milyar liradan 17,8 milyar liraya yükseldi.
CRI Türk Spor.
Ziraat Türkiye Kupası E grubu 3. haftasında Galatasaray, Spor Toto 2. Lig temsilcisi Tuzla Spor'u 2-1 yendi. Galatasaray böylece kupada ilk galibiyetini aldı. Ziraat Türkiye Kupası A grubu 3. hafta maçında 1. Lig ekibi Şanlıurfa Spor deplasmanda Osmanlı Spor'u 2-1 yendi.
CRI Türk Hava Durumu.
Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan verilere göre Marmara'nın doğusu Akdeniz, İç Anadolu'nun güneyi, Güneydoğu Anadolu'nun batısı, İstanbul, Ankara, Çanakkale, Balıkesir, Kütahya, Afyonkarahisar, Denizli, Eskişehir, Sinop, Samsun, Malatya, Trabzon, Elazığ ve Diyarbakır çevreleriyle Kırklareli, Tekirdağ ve Kastamonu'nun kıyı kesimlerinin yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Akdeniz kıyılarında yağmur ve sağanak, İstanbul çevrelerinde karla karışık yağmur ve kar, diğer yağış alan yerlerde kar şeklinde görülecek yağışların Antalya'nın doğu ilçeleriyle Mersin ve Adana çevrelerinde kuvvetli yağmur ve sağanak, Gaziantep, Kilis, Isparta, Konya ve Karaman çevreleriyle Antalya, Mersin, Adana ve Hatay'ın iç kesimlerinde kuvvetli ve yer yer yoğun kar şeklinde olması tahmin ediliyor. Hava sıcaklığı iç ve doğu kesimlerde 1 ile 3 derece artacak, diğer yerlerde önemli bir değişiklik olmayacak. Ülkemiz genelinde mevsim normallerinin altında seyretmeye devam edecek. CRI Türk Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunduk. Tekrar birlikte oluncaya değin, hoşça kalın.